Yılın en iyi haber programı sunucusu var. Gökhan Taşkın T V yüz.
T V yüzü temsilen sevgili Gökhan Taşkın sahneye geliyor.
Gökhan Taşkın geliyor.
Gecelerin adamı.
Al tatlışım.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi akşamlar dileyerek başladım ama zor bir dönemden geçtiğimizi gayet iyi biliyorum bir haberci olarak. İnanın biz haberciler, biraz evvel meslektaşlarım da bu sahnede ödüllerini aldılar. Sizlerle iyi haberler paylaşmak istiyoruz. Ben de T V yüz ailesi olarak bütün ekip arkadaşlarım adına bu ödülü kabul ediyorum. İnşallah iyi haberlerde buluşuruz. İyi akşamlar dilerim.
Tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Başarıların daim olsun.
İnşallah.